İstanbul Kur'an iki bin yirmi üçten merhabalar. Ee, şimdi Wizard Arms'ın e, yöneticilerinden olan Hasan kardeşimiz yanımızda. E, bu tüfek yeni bir model. E, biz bu tüfeği incelemek istedik. Kendisinden gerekli bilgileri aldık. E, çeşit olarak çok fazla. Bir şöyle alalım istersen çeşitleri dahil olur. Yine kameramanımız ünlü Uğur Koç.
Aa, çok severim.
Evet. Çeşitli modelleri var. Bu tüfeğin şimdi şarjörlü on iki kalibrelik bir model. Şarjörü şuradan da diğer taraftan da sökebiliyoruz. Arkadan bastık. Yok şuradan da sadece. Bu şekilde. Şurada kurma kolu düşürme düğmesi var. Geride kaldığı zaman bunu sökmek için herhalde. Şu emniyet mandalı Fire ve Security diye. Tüfeğimizin genel görüntüsü şu. Tüfek namlu üstünden pistonlu diye geçen model, yani tek namlunun altta ikinci borusu yok. Yine üzerinde yedi bin yetmiş beş alüminyumdan oyma bir el kundağı var. Önünde söküp takmak için ve aynı zamanda da güzel bir görüntü vermek için konulmuş bir aparat var. Üzerinde yirmi milimetrelik yirmi beş santimlik bir Picatinny ray var. Dürbün, red dot ve e, hedef noktaları takmak için e, önde ve yanda üç adet ekstradan e, el feneri, hedef noktalayıcı lazer takmak için konulmuş malzemeler. Yine üzerinde aşağı yukarı ayarlanabilir yanaklıklı e, bir üç aşamalı dipçik sistemine sahip. Wizard Arms'ın yeni modeli bu. Çeşitli şekilde de süslenmiş. Gayet hafif, normal bir şarjörlüğe göre üç kilolarda bir tüfek. Normalde bu tüfekler e, üç bin yedi yüzden aşağı olmuyor ama bu tüfek üç kilo civarında bir tüfek. Yine onlu, ikili ve beşli olmak üzere üç adet şarjörüyle geliyor. Bu da tüfeğimize takmak için şu şekilde yatarak ateş etmek için bir aparat. Önden takarız şu şekilde. Tabii gevşetmek lazım. Takalım bir kere. Şu şekilde buraya monte edelim, tutalım kardeşim. Diğer kısmında şöyle. Bu daha çok domuz avları için. Ee, bazıları soruyor ses fişeğiyle çalışır mı diye. Çalışır. Gayet de güzel çalışır ama ben ses fişeğini tavsiye etmiyorum. Çünkü içerideki basıncın fazlalığından ve namluda tıkamayı az sağladığı için namluda yarılma veya şişirmeye sebep olabiliyor. Şu şekilde yatarak ateş etmek için yapılmış bir çatal ayağa da sahip. Yine buradan aşağı yukarı ayarlanabilir arpacık. Arkada da bunun benzeri olan bir yatar kalkar e, gez nişangaha sahip bir tüfek. Üstten tek sıra pistonlu yaylı bir tüfek. Gazlı sistem. Çok hızlı ve seri çalışan bir tüfek. Tüfeğimiz bu. Stargate diye yazmışlar marka olarak. E, bu tüfeğimizle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Saygılar, sevgiler.